Vayda, şimdi sen burada duracaksın, evi güzünde bulunduracaksın. Ha, e, herhangi bir şey görürsen, duyarsan ateş edip bana haber vereceksin. Tamam mı benim asker kızım?
Tamam baba.
Ha, ben de kuyunun başında e, nöbette olacağım. Tüfeğimle e, herkes sanacak Hasan'ı bekle.
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Ha, hadi ben gideyim. Gözünü dört aç. Asker kızım benim.
Mustafa? Ne oldu? Ne bu halin?
Konuşmamız lazım Dilaver. Haberleri iyi değil.
Geç.
Görüyor musun ana? Babiçko ne yaptı? Dayanamayım.
Hatice'm, merak ettim, sabahtan beri çıktınız, te akşam olacak dönmediniz.
Meyrem abla.
Hatice'm ne oldu? Hatice'm, Hasan nerede?
Kuyuda.
Ne? Kuyuya mı düştü?
Kendi düşmedi. Altınları düşürdü.
Ne?
Babam da onu kuyuya indirdi. Altınları bulmadan çıkmayacak dedi.
Allah'ım yarabbim, te bu benim abim canımı yiyecek. Abi!
İçiye. Meyrem. Kızacıklar.
Ramiz Aga.
Ne oluyor burada? Ben sen demedim mi? Eve gidin. Haydi eve. Haydi.
Haydi çocuklar, haydi.
Pembe Emine, nöbet bitti. Eve. Eve. Deli terzi bulmadan çıkarsan tekrar indiririm kuyuya. Fatma.
Niçin aldın o tüfeği?
Hiçbirinize güvenmeyin ben. Ben nöbet tutacağım. Evet. Çıkmaya kalkarsa vuracağım.
Vurmaz vurmaz.
Zarife, nereye gidiyorsun?
Gideyim arkada duram öyle.
İyi, dikkatli ol.
Niçin?
E, hiç öyle içimden geldi kumrum.
Olur baba.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.